Ee, telefonu alalım, devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum hala.
Rica ederim hocam.
Yandaki arkadaşa verelim. Diğer telefonu alıyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı geceler.
Aleykümselam.
Buyurun efendim. Konya'ya selam olsun.
Ee, aleykümselam hocam. Ee, hayırlı geceler, hayırlı sahurlar. Ee, Ramazan'ın başından beri e, bugün nasip oldu size görüşmek inşallah.
Size de sağ olun. Amin. Teşekkür ederiz.
Selahattin abim ve konuklarımıza da e, buradan selamlarımı gönderiyorum.
Sevgiler, selamlar canım.
Ee, hocam benim şöyle bir sıkıntım var. Hani derler ya e, aileyi yönetmek, ülkeyi yönetmekten zordur diye.
Aynen öyledir. Doğru.
Ee, benim ikinci evliliğim. Fakat çocuklarımla eşim e, anlaştıramıyorum. Yani e, çok yakın zamana kadar öz annesi gibilerdi. E, fakat şimdi e, anneyle çocukları anlaştıramıyorum. Yani sürekli bir tartışma oluyor.
Evlenirken, evlenirken çocukların rızasını almadınız mı? Evlenecek olan eşiniz de onlarla görüşmedi mi?
Görüştüler hocam. Görüştüler.
Evet. Ne dediler o zaman?
Vallahi çocuklar e, eşimi beğendiler. E, zaten eşimin de çocuğu vardı. Yani o çocuklu ben çocuklu anlaşırız diye e, bir yuva kurduk.
Hmm.
E, yakın zamana kadar çok iyiydik ama şu son zamanlarda e, çocuklarım da annesiyle sık görüşmeye başladı. Acaba diyorum annesinin mi bir şeyi var yoksa çocuklar mı artık tavır almaya başladı diye e, üzülüyorum buna.
Kaç yaşında çocuklar?
E, hocam e, bir tanesi yirmi dört yaşında erkek, e, diğeri on beş yaşında, o da erkek.
Büyümüşler. Hı hı.
Bir de e, hanımla benim e, mutluluk oyuncağımız var. E, o da beş yaşında. İkinci eşimde.
İbrahim Aleyhisselam Sare validemiz de evliyken aralarında su sızmıyordu. Daha sonra Hacer annemiz de evlenince, bir de çocuk olunca Hacer annemizden Sare annemiz kadınlık fıtratı kıskanmaya başladı. Dedi ki ben bunları görünce çocuğum da yok, duramıyorum. Bunları götür, başka bir yere götür. bin beş yüz kilometre öteye götürdü. Ta çöle, Arabistan'ın çölüne götürdü, oraya bıraktı. Kur'an bunu anlatırken e, fıtratı anlatıyor. Yani bize bir uyarısı var. Orada işte çok e, evlilik yaparken, evliliğe karar vermişken çok ciddi e, razı etmek, ikna etmek, onlardan ciddi sözler almak gerekiyor. Benzer bir e, şu anda bir kardeşimizin, ben aynı sizin gibi yetişmiş çocukları olan bir beyefendinin bir başka boşanmış olan bir hanımla e, düğünlerine şahitlik ettim.
Evet.
Ya daha doğrusu evlenmek üzereler. Mesela o e, anne olacak kızımız <clears throat> yetişmiş o çocukların her biriyle konuştu.
Ben evlenirsem sizin e, rızanız nedir? Nasıl beni kabulleneceksiniz? Benden neler istiyorsunuz? Hepsinin rızasını alarak, aileyi tanıyarak e, ve kendini sevdirerek. Bir defa sevgi herhalde her şeyin başı. Sevdirmek. Yani o oradaki harç, çimento sevgi olması lazım.
Evet.
Ee, çocukların şöyle bir e, ön yargısı olabiliyor. Yani hiçbir üvey anne anamızın yerini tutmaz. İşte bunu aşmak çok zor ama o da çok büyük gayret istiyor. Anneye çok büyük gayret düşüyor. Babamız evlenmesin, anamız evlenmesin demek çocukların hakkı değil. Eğer baba ve anne gerçek dürüst bir evlilik yapmak istiyorsa, gerçekten dine göre, akla göre, mantığa, örf, ananeye göre bu evlilik helal ise, babanın evlenmesine çocuklar mani olmamalıdır, günaha girerler.
Evet.
İsterse doksan yaşında olsun. İsterse doksan yaşında olsun. Ashab-ı kiramdan Allah'ın huzuruna bekar gitmeyeyim diye son demlerinde nikah kıydıranları biliyoruz. Ciddi bilgi bunlar, öyle uydurma falan değil. Sa- sağlam, sahih bilgiler. Nikah önemlidir. Ee, evlat karşı çıkmayacak ancak gelen özellikle hanımefendi e, onlara annesini aratmayacak kadar kendini sevdirmesi lazım. O da tabii çok gayret istiyor. Selahattin abi bu konularda benden tecrübelidir.
Estağfurullah hocam.
Ee, e, ne diyorsun Selahattin abi?
Şimdi kardeşimiz yine haline şükredipsin. Yani bir taneyle evlenmiş, ikinci evlenmiş mesela. İpek üç dört tane evlenene ne yapsın hocam? Ee, değil mi? <laughs> Bir öyle bakacaksın yani.
O da. Evet.
Şimdi oradaki bir açıklama, insanlar net olarak da şey diyor ki ya Kur'an'da kardeşim özür diliyorum, özür diliyorum. Diyor ki dört tane alabilirsin.
Yok, e, yok iki, ikinci, birinci hanımı e, vefat mı etti?
Evet.
Boşandınız mı ilk hanımınızla?
Boşandım hocam, ayrıldık.
Evet.
Vefat değil,
Ayrılmış zaten.
Evet tamam yani onu kabul ediyorum.
ayrıldık.
Hayır bir evde diyorum hocam.
Ayrı. Yok yok, bu
Ama
Zaten hocam e,
ikinci eş değil.
birbirlerinin rızalığını almadıktan sonra, birbirinden helallik falan almadıktan sonra mümkün mü yani? Ee, bir, bir arada oturmaları mümkün değil yani. Ama çocuklar ve hanımlarından beraber üç, dört, üç tane dört tane.
Çocuklarla mı? Yok han, hanım yok yok hanım.
Ben kardeşime örnek almıyorum.
Hanımı şey yok.
Evet.
Hanımı boşanmış zaten. Bu arkadaşımız kaç sene oldu boşanalı?
Evet.
e, sekiz seneyi geçti hocam. sekiz seneyi geçti.
E, sekiz sene beklemiş. Çocukların yetişmesini beklemiş.
Bu eşimle de e, sekiz senedir evliyim aşağı yukarı. Ve şu anda e, çocuklarım, eşim de sizi dinliyorlar ve izliyorlar hocam.
Evet, o zaman iyi oldu. Benim söylediklerimi duydularsa. E, yenge hanım gayret edecek. Kendini sevdirmek için özellikle hediyeye, onların rızasını almak için haklarına, hukukuna çok dikkat edecek, gücendirmemek için onları. Ama evlat da diyecek ki bu evlilik babamızın hakkıdır. Biz de saygı duymalıyız diye. Ee, karşılıklı anlayışla çok da güzel olabilir. Size kalmış. İstersek evimiz cennet bahçesi olabilir. Ee, sevgili kardeşlerim, oradaki çocuklarınıza söylüyorum. Ee, babanıza bu mutluluğu çok görmeyin.
E, tabii annenizin yerini tutmaz. Onu arayacaksınız her zaman. Babanız da zaman zaman onu arayacak ama bilin ki gelen insanda bir yuva sıcaklığına, huzura ihtiyacı var. Onu da siz kendinize emanet bileceksiniz. Annenizi üvey anne demeyeceksiniz, anne diyeceksiniz. Onu da kendinize emanet bileceksiniz. O da çünkü e, kardeşinizin annesi. Doğmuş bir çocuk da var. Babanızın e, hayat arkadaşı, babanızın e, bir yarısı, bir yarısı da o. Rabbim huzurlu, mutlu eylesin.
Amin.
E, sizlere iki cihan saadeti diliyorum.
Amin, amin hocam.
Konya'ya selam ediyoruz. E, amin.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam. Ee, bu konuda e, bize duacı olursanız, e, bir de sizden bir e, ricam olacak hocam.
Dua. Duacıyız. Buyurun. Buyurun.
E, bana bir e, kalemli Kur'an hediye etme şansınız var mı? Veya e, böyle bir şey sizden isteyebilir miyim?
O, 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 o yok, şöyle yok. Çünkü e, sayı mahdut ve burada şu anda şifreleri bilen kardeşlerimize gönderiyoruz. Böyle sıradan ekstra gönderdiğimiz zaman onlara haksızlık oluyor. Ee,
Yok, ben sizden hediye olarak istemiştim hocam.
an,
Yani bugünün hatırası olarak diye ama.
anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Benim de kapasitem doldu. Ben birkaç kişiye söz verdim. Engelliydi o kardeşlerimiz de. Özellikle onları kabul ettim. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.